Okey. Chat. Hoş geldiniz. Bugün Chapter üçe devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Poppy Playtime Chapter üçe devam ediyoruz. Hemen continue diyorum. Bismillah. Evet arkadaşlar, başladık şu anda oyuna. Aha evet, merhaba. En son burada kalmamıştık ama olsun. Buradan yine çıkarız bu şekilde. Ne yapacaktık? Ben en son neredeydik abi, hatırlayamıyorum. Buradan anahtarı almıştık. Sonra buradan çıkmamız gerek şimdi. Bir tık geriden başlayacağız. Biliyorsunuz ki e, burada bir yer vardı, hatırlıyorsunuz. Şurada değil. E, nerede? Abi bakın şurada bir tane koridor vardı. En son oradaydık. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Evet. Buradan kapıyı açmıştık. Ve evet. Asıl korkunç olay burada başlıyor. Bu arada daha yayına yeni başladım. Evet, en son buradaydık. Aç kapıyı. Allahu Ekber, ne oluyor? Ellerim gitti. Olamaz. Ellerim gitti arkadaşlar. Oğlum uçuyorum lan. Çok çok değişik zıplıyorum ama neyse. Benim Bismillahirrahmanirrahim ya Resulallah. Eşhedü en la ilahe. <laughs> Oğlum bu bildiğin ezan yayından önde. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Evet, babaannemin minimum odası yedi yirmi dört. Klasik. Evet işte şimdi burada Catnap'i göreceğiz. Ama oğlum bir şey diyeyim mi? Allah. Oyun bir kastı, ne oluyor? Herhalde oyun bu kadar iyi görüntüyü kaldıramayıp kasmaya başlıyor. Abi burada bir yer yok. Yani bir şura var. Burasında bura, burada da kapı kilitli. Şuradan gidelim. Allah Allah. Abi sarıyor bu arada. Azıcık, acık bir sardı. Şimdi, şimdi, şimdi. Aha bura. Abi işte burada Catnap çıkıyor. Merhaba çocuk.
You need run. Abi kaçalım. Aa, kaç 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 kaç. Çabuk oğlum. Ama Catnap'in ee, neresinden gidiyorum şu an? Bir haltından gidiyorum işte. Kaç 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 oğlum. You need run diyor. Kaç, kaçmamız gerek. Get up. Abi çok korkunç. Sarıyor lan. Tezgaha geldim. Eyvah. Bay bay. Ben gidiyorum. Hareket ne vardı? Ee, evet. El Fatiha. Abi istemiyorum. Arkadaşlar bir parti istemiyorum. Korkuyorum şu an çok. Orada mı? Oğlum A F K bekliyor. Allah Allah. Merhaba. Oğlum burada A F K bekliyor. Allah Allah oğlum korkmaya başladım. Oğlum niye A F K bekliyor bu? Oğlum her yerde kapalı. Catnap de A F K bekliyor. Kaçmam gerek. Get up falan demesi gerekiyordu. Oğlum Catnap yolu kapıyor. Oğlum sen niye A F K'sın? Önüne gitsem. Allah gidiyor. Get up. Ama burada ruh bırakmamız gerek. Korkudan. Ha, buradan bok giderim ya. Nere? Hangi halta girdik? Ha, bir şura var. Salih. Salih. Oğlum dur, nereye gideceğim? Arkadaşlar nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Aa bak şuraya gideceğim. Ama tabii ses full kısmam gerek. Çünkü arkadaşlar jump scare gelecek burada. Huggy Wuggy'den Dark Huggy Wuggy çıkacak. Oğlum bir şey değil mi? İkinci parttan çok iyi ilerledik. Yayına gelenler hoş geldiniz. Ee, burası cammış. Cam. O zaman öbür taraftan gitmem gerek. Ama oradan Catnap tezgah kuruyordur. Bura niye açık?
Neyse gidelim. Gidelim. Get up. Gidiyor. Get. Hayvanın doğurdu. Tamam arkadaşlar, gitti. Yani inşallah. Gitmiyor. Allah abi çok korkuyorum. Kasvetli bu arada. Aa şura. Şurada bir kapı var. Ve ışık. Bura mı? Evet bura. Arkadaşlar jumpscare sırasını buraya bırakıyorum. Evet. Keşke burada işte ruhumu bırakmasam. Alacağım. Almam gerek. Aldım. Sıçtık. Sadece bir tane jumpscare. Sadece alt tarafı bir tane jumpscare ve bura kapandı. Evet arkadaşlar. A F K kalacağım. Çok korkuyorum ya. Abi şu an jumpscare çıkacak Dark Huggy Wuggy kısmında. Senin Dark'ın geliyor hayvan herif. Neyse. Üstüne tepinek biraz. Heh. Hokus pokus sen Dark Huggy Wuggy olmakus. Olmadı. Arkadaşlar bakın. Asla bir şey olmayacak. Ne oluyor? Selam. Oha, bu ne anasını? Vay anasını oğlum, bu ne? Sonic X'e benziyor lan bu. Yani genelde iki tane korkunç karakterimiz var. Tam bir hayvan. <laughs> Geliyor. Plastik mi? Bu herif nasıl plastik olacak şerefsiz? Hayvan gibi şey zaten. Or paper. Abi buradan net jumpscare yememiz gerek. Geliyor. Geliyor.
Evet arkadaşlar, geliyor şu an. Kaçmayacağım. Öleceğim. Evet, jumpscare yedik. Evet. Buraları hiç görmedim. Bir tane gaz maskesi alacağız. Sadece onu biliyorum. Aha, geldik. Lan hepsi rüya mıydı yoksa? Benim teorim. Merhaba. Merhaba gerizekalı Huggy Wuggy. Ee, merhaba catnap yastığı. Merhaba ölmüş oyuncak. Merhaba ikinci catnap yastığı. Arkadaşlar şu an burayı açıyorum. Hayır abi, yine olmasın. Yine yaratık çıkmasın. Allah'ını seviyorsan. Ama Long Legs bu neymiş? Cable static diyor. Bura açılıyor mu? Cık, açılmıyor. Bura nere? Şu gaz maskesi mi? Yes. Yes yes yes. Aa, şurada kırmızı. Al işte. Abi bundan sonrasını görmedim ben. Bak. Gel. Allahu Ekber. Yol açtı bizi. Ama araba kırıldı. Ne yapacağız? Aha. Gaz maskesini taktık. Şu ne? Merhaba. Aleykümselam yok mu? Abi çok korkuyorum. Bu ne? Merhaba. Açıldı. Sanırım buradan gideceğiz. Merhaba. Ee, merhaba dedi Long Legs. Ee, şey arkadaşlar. Bu video tamamen ee, korku amacıyla çekilen bir videodur. O yüzden yayınımız bu. <laughs> Şaka şaka. Bu part bitirmeyeceğiz bu arada. Oo, bura açılmış. Buraya geçtik ya. Abi nereden gideceğiz? Buradan mı? Yo, başka gidiş yeri falan mı var? Bu ne? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Bu ne? Burada bir şey var. Açabilir miyim seni? Galiba açamam. O zaman bir tane gideceğimiz yer kalıyor. Orada bura.
Bir dakika. Burayı yeni keşfettim. Bura nere? Tutunma kancası varsa atlayak. Gel lan armut. Şimdi ufaktan bir korkmaya başladım bak. Çok derin. Aha. Hadi tamam, buraya çıkıyoruz. Onu anladım da. Sonra bura. Oh, Banzo Bunny. Banzo'yu sıçmışlar. Acaba buradan yukarı falan mı çıkacağız? Yüzde yüz öyle de. Nasıl? Bir sessiz kalacağım. Allah cici baba ya. Arkadaşlar şu an hiçbir şey ne yapacağım hiç anlamadım. Bir ışıklı yer bura var ama burada kilitli. Niye olduğunu hiç bilmiyorum. Buradan gidebilir miyiz? Bizim kedimiz şu an... Aha, evet. Aa, buraya atlamayalım. Buraya... Ee, aha burada bir tane şey varmış, yeni gördüm. Neyse. Oo, yeni yer keşfedildi. Keşfedilmedi. Ohohoho, yes yes yes. Hmm, ütü ne alaka yani, burada ütü yapmayacağız ki. Hell. Ütü is hell. Ama burada temizlikçiler düşüyor herhalde. Sonra El Fatiha. Aa sen nesin ya? Yukarıda bir şey var. Büyük ihtimal Allah koymuş. Böyle gözüküyor. Bak işte tam bu kısımda belki kırmızı ele alabiliriz. Bir inceleyek burayı. Sesi aç. Abi ne yapabiliriz ki? Yani bir şu var. Sen kimsin ya? Neyse. Bak şurada mavi elle alakalı bir şey gördüm. Oraya geçemiyorum. O zaman arka taraflarda bir... Şurada ne vardı? Kapı açık mı? Yok. Enehtar istiyor. Aha. Burayı yeni keşfettim. Bu ne?
Yayında mısın?
Evet. Oğlum burayı yeni keşfettim ya. Bu ne?
Bir tane velet. Velet de o. Ah. Ah. Allah. Hop zıpla. Niye zıplayamıyorum? Zıplayamıyorum. Ah, şurada bir şey var. Bu ne? Alamıyorum, dur. Şöyle yapsak. Oraya gitmem gerek herhalde. Ya da şuradan tutsam. Kırmızı el mi ya o? Anlamadım. Bence daha erken onun için. Bu kapı açık mı? Burada kapı var mı ya da? Yok. O zaman bir buraya bakalım. <clears throat> Yukarı bakıyorum, orada da bir şey yok. O zaman oyun bitti. <laughs> Şaka şaka. Ya bitiremedik. Yani net. Net diyorum. Aa, şu ne? Yeşil ele geçsem. Bu halkla bir şey yapabiliriz. Halk. Ekler. Şimdi. Ee, nerede? Uf, hiç anlamadım arkadaşlar, beyler. Beyler, bayanlar, merdivenlerden kayanlar ama götüm acıyor. Bu ne? Hmm, abi burada ben neyi tuttum bu arada? Bir şey tuttum. Bunu tutmuşum. Şu tutunma kancası mı bana mı öyle geliyor? Yok, bana öyle geliyor. Oğlum bu bildiğin tutunma kancası ya. Al. Ama küçük. Yetişemiyorum. Şimdi biraz araştıralım, sonra bir bakarız. En iyisi. Abi ben bitiremedik. Ne diyelim? Burada takılı kaldık. Aa, hatta bir videoya bakalım oğlum. Video diye bir şey var dedi mi? Allah Allah. Oğlum ben nasıl böyle bir şey aklıma gelmedi yani? Neden? Ee, video diye bir şey var yani. Ben niye videodan kopya çekmiyorum? Aha burada. Ha bak şura. Beyefendi burayı nasıl geçtin? Söyler misin? Buraya geç. Buralarda değiliz. Benim... Bir bakalım arkadaşlar, anlamadım.
Nerede bu? Evet bura. Ha, anladım. Tümünü kapat. Arkadaşlar. Bizi o araba zaten şey. Anladığınız yere bizim çıktı yukarı gönderiyormuş. Aa, konteyner dur. Uf, abi bu benim nasıl aklıma gelmez? Nasıl? Al işte. Sonuç buydu. E, bir dakika. Ben neredeyim? Kapı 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 kapı. Aç kapı. Yo. Last checkpoint diyeceğim ya. İnşallah oyunun başından başlatmaz yine ya da Playcare'dan. Yoksa silerim valla. Buradan last checkpoint desem. Kesinlikle oyun gidecek, değil mi? Böyle yüz seksen T L'lik oyun gidiyor. Oğlum bir tek checkpoint burası mı? Abi yok, bitiremeyeceğiz net. Abi net bitiremeyeceğiz ya. Bu kadar yani abi seri. Anlamadım. Seri bitti. Arkadaşlar bir pes etmeyelim. Belki bir şeyler buluruz. Sen nesin ya? Hmm, bir tutunma kancası bulsak var ya hayat ya. Hmm, şurada, şurada yeşil el. Bak şu yukarıda bir şey var. Yeşil el şeyi. Oyunu silip tekrar yüklemeyeceğim bak. İki tane checkpoint geriye gitmem gerek. Şu an şuraya gitmem gerek. Eğer şuraya gitmek istersem yukarı, benim iki tane checkpoint geri gitmem gerek arkadaşlar. Ah ah. Ah. Burada da geçemiyoruz. O zaman oyun bitti. Yani. Heh. Arkadaşlar oyun bitti. Bu kadardı. Açıklamayı da yaptık. Heh. Şuradan zıplayarak. Ha bak şurada yeşil el tutunmak. Bir dakika. Böyle oyuncaklar var.
E bunların üstüne gel. Mesela bunu tutabiliyorum ben. Bitmedi ya. Abi bu oyuncu bu başka oyuncunun üstüne koyabiliyor mu? Bence koyamıyorum. Bir aşağı tarafa gidelim. Belki bura gaz maskesi. Alalım. Bura duvar. Aa oğlum silinmemiş. Abi dünyanın en kolay şeyini buradan mı başaramadık? Neyse kır. Merhaba. Aa. Ya. Hah. Al işte. Yani taraf bura. Bu var. Bura var. Buradan da geçemiyoruz. İyi mi? Bak burada bir şurada bir tutunma kancası var. Bak eğildim. Random tıklıyorum. Lan. Aslında burayı kırabilirim. Burayı mesela. Bunu devril, devrilebilir mi? Şaka. Oyunu bozduk. Arkadaşlar oyunu bozduk. Bir like'ınızı alırım. <laughs> Abi dünyanın en kolay şeyini buradan başaramadık. Tam seri bitti diyorum. Başarıyoruz. Sen kimsin bu arada? Yuh. Bir dakika. Ya bura boş. <laughs> Oğlum bura boş. Boşu boşuna mı geldik? Heh. Gerçekten seri bitti yani. Aa! Sen de bir dakika. Eğilerek buradan geçebiliyor. Eyvah. Sanırım altıma sıçmalık bölüm geliyor. Öyle bir şey hissettim. Merhaba. Allah. Her şeyi çözüyoruz abi. Tezgaha geleceğiz. Bak ya. Ah korkunç his. Ah. Buradan geçemiyorum. El alemin neyse işte. Evet kaset. Koy. Koy. Bu kaset koymak istiyorum alt tarafı turu envanteriye. Kaset iki nokta sıfır. Baba Pro. Aa taktım. Bu ne?
Ee, deney bir otuz iki otuz iki. Deney bir otuz iki sıfır sıfır. Şimdi o önemli bir şey değildir. Altıncı hislerim öyle tahmin ediyor. Aha! Yine bir şey. Ama niye bura olmuyor? Abi mavi elim var. Niye bura olmuyor? Masmavi mi olması gerek? E benim de masmavi. Benim gözlerim de mavi. Ee? Oyunu yine mi bozduk yoksa? Ya da bu oyunla alakalı bir sıkıntı mı? Başka el yapsak? Ha, benim beynim çalışmıyor ama neyse. Oğlum ne ara yarım saat olmuş? Yani yarım saat derken az kalmış. Ne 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 ne. Arkadaşlar yine bir jump scare geliyor. Bir ses açayım. Bence net geliyor. Ama nerede? Ama nerede ya? Yaratıktan kaç. Buranı ya. Arkadaşlar. Seriyi bitirir. Oğlum. Yaratıktan uzak durmak için benim maksimum bahaneler. Burada çalışmıyor. Abi yaratık nerede? Tam olarak nerede yani? Şuradan geçsem. Aklıma şu an aklımda şu an Mommy Long Legs takıldı nedense. Mommy Long Legs. Aa şu şaka şaka. Sakın öyle edit yapmayın. Sakın. Ha. Kaset bittiyse artık mavi her şey. De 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 de. Bir dakika bir ses açıp yapalım. Abi niye? Niye olmuyor? Upgrade'li bir tane el mi gerekiyor? Bak iki bölüm oldu hala bir halt anlamadım. Geri dönelim. Olur mu? Ee, şey abi biz hata yaptık bence bir yerde. O yüzden bir YouTube açalım YouTube'da neler var? <sighs> YouTube.
Evet, buraya geldik ya. Ama ben yukarı tarafa çıkamıyorum. Tek sıkıntı bu. Yukarı tarafa nasıl çıkılıyor? Tek sıkıntımız bu. Yani. Bu ne bu arada? İnşallah el falan değildir. Abi biz şeye yukarı kata çıkamıyoruz. Oyunun başından beri, videonun başından beri tek sıkıntı bu diyecektim. Kapı açıldı. Yeni ilerleme. Oha. O koridor değil inşallah. Ben bu ara biraz şanslıyım. Şanssızım. Bu kapı kilitli mi? Tezgaha düştük. Aha. Aha. Yukarı kısım açık ve bura farklı bir yer. Şimdi buraya nasıl çıkabiliriz? Onu bir düşünüyorum şu an. Hmm. Abi kollarım ağrıdı. O kadar fazla yayın açıyorum ki. Öldüm. Toy mu? Alak şunu dur. Aa! Sen, sen atabiliyor musun? El Fatiha. Peki bunu tutup atabiliyor mu? Şaka. Arkadaşlar seri bitti yani, bitiremedik. Yayınlamayacağım bunu. Gizli olsun bence yayın. Bay bay.